Merhabalar. Şimdiki konumuz iletişimi engelleyen öğretmen tutumları. Bu konuya geçmeden önce ilk önce şunu konuşalım sizinle. Bir öğretmende olması gereken özellikler nelerdir? İlk önce bununla başlayalım. Genellikle çocukta bizim temel amaçladığımız nokta şu duygu. Ben yapabilirim, ben kendime güveniyorum. Bu duygunun gelişmesi ilk önce anne babanın olduğu ortamda başlıyor. Sonra bunu pekiştiren ve gerçekten çocuğun bu inanca, bu düşünceye sahip olmasını sağlayan temel ortam okul ve öğretmenlerdir. Ve öğretmenin etkisi burada yadsınamaz. O nedenle öğretmenin sergilediği tutum ve davranışlar, olumlu özellikler o kadar önemlidir ki öğrenciler bunun birçoğunu kendilerine örnek alırlar. O yüzden biz istiyoruz ki öğretmenin samimi, anlayışlı, sabırlı olması öğrenciyi çok olumlu yönde etkiliyor. Ve öğrenci bu davranışları kendine örnek alıyor. Ya da bunun dışında eğer öğretmenin olumsuz davranışları varsa öğrenci bunları da kendine olumsuz örnek olarak almaya başlıyor. Peki öğrencinin, diyelim ki bir örnek verelim. Öğrenciye bir ödev verdik. Öğretmenin bu ödevi kontrol etmesi ve değerlendirmesi gerekiyor. Bu değerlendirme esnasında eğer öğretmen öğrencinin ödevi yaparken takındığı olumlu davranışlar, ödev esnasında gösterdiği olumlu özellikleri vurgularsa çocuğun ödevi yapmasını pekiştirmiş ve onu desteklemiş oluyor. O yüzden öğretmenin tutumları öğrencinin okula karşı fikrini değiştirmiş oluyor. Hem olumlu hem olumsuz anlamda. Devam ediyoruz bakalım. Öğrencilerin gelişecek potansiyelleri olduğunun farkında olan öğretmen, öğrencilerini sürekli soru sormaya, katılımcı olmaya teşvik eder. Öğrenci derste ne soru sorarsa sorsun. Neden bunu sordun? Ders esnasında bu gerekli miydi demek yerine öğrenciyi sorduğu soru için cesaretlendirmelidir ve takdir etmelidir. Ve konuyu derse doğru ilgiyi çekip yine dersine hem öğrencinin sorusunu, merakını giderip derse de devam etmelidir. Diğer çocuklara da soru sormaya özen gösterilmelidir. İyi bir öğretmen aynı zamanda sevimli, güler yüzlü, sevecen, demokratik, tarafsız olması da öğrencilere iyi örnek olması açısından bulunması gereken özellikler olarak sayıyoruz. İletişim konusunda en önemli noktalardan bir tanesi, iletişim konusunda öğretmen hem iletişime açık, hem yeniliklere açık, hem kendisi hem de öğrencilerini bu konuda ne yapmalıdır? Elinden geldiği kadar desteklemelidir. Ve sınıf içerisindeki iletişimi arttırmak, iletişimi iyi bir noktada tutmak için sadece öğrencilerle değil, veli, öğrenci, öğretmen bu üçlü iletişimi her daim canlı tutması gerekmektedir. Ki sınıfta herhangi oluşabilecek olumsuz durumlara erkenden müdahale edebilmek, çözebilmek için bunlar gereklidir. Peki gelelim şimdi iletişimi engelleyen tutumlara. Bakalım neler var. Şimdi burada gördüğümüz iletişimi engelleyen tutumlar ve akabinde öğrencilerde oluşturduğu davranışlar. Birincisi, eğer bir öğretmen öğrencisini notla tehdit ediyorsa, peki çocukta hangi davranışlar görülür? Korku, not için çalışma ve otoriteye itaat. Eğer bir öğretmen ceza olarak ödev veriyorsa, çocukları baskılıyor, size ceza bugün şu ödevi yapacaksınız diyorsa, çocukların dersten soğumasına ve akabinde verilen bu cezaya isyan etmesine sebep olur. Eğer bir öğretmen sadece anlatım yöntemini kullanıyor, derse güdüleme yapmıyor ve çocukları cesaretlendirmiyorsa, bu da çocukların derste başka şeylerle ilgilenmelerine, hayal kurmalarına, dersten soğumalarına teşvik etmiş oluyor çocukları. Eğer bir öğretmen ödevleri kontrol etmiyorsa, böyle bir durumda öğrenci ne yapar? Ödev yapmamaya başlar. Ödevlerini eksik yapmaya başlar. Özensiz yapmaya başlar. Eğer bir öğretmen istenmeyen davranışları sınıf içerisinde düzeltmezse bu davranışın sürekli olmasını ve daha da ilerlemesini sağlar. Peki öğretmen sadece sınıf içerisinde başarılı olan öğrencilere söz veriyor ve diğerlerini görmezden geliyor. Bu davranış neyi tetikler? Sınıf içerisinde diğer öğrencilerin söz almasını, kendini anlatmasını önünü kapatmış olur. Eğer bir öğretmen yanlış davranışı veya yanıtı aşırı eleştiriyorsa bu neye sebep olur? Diğer öğrencilerin söz hakkı istememelerine ve kendilerini ifade etmemelerine sebep olur. Eğer öğretmen öğretmediği konulardan sınav yapıyorsa bu durumda çocuğu istemeden kopya çekmeye teşvik etmiş olur. Eğer bir öğretmen dersi iyi planlamıyor ve öğrencileri de derste boş bırakıyorsa, öğrencilerin ders dışı aktivitelere, istemediğimiz aktivitelere yönelmelerine sebep olur. Eğer bir öğretmen zorlama ile disiplin sağlıyorsa, çocuklar ya çok pasif olurlar, ya çok saldırgan olurlar ya da ders materyallerine, okul materyallerine zarar vermeye başlarlar. Eğer bir öğretmen öğrencinin psikolojik, sosyal, akademik ve gelişim dönemi özelliklerini bilmiyorsa, bu çocuğun aktif ya da aktif saldırganlık ya da pasif saldırganlık sergilemesine neden olabilir.
Eğer bir öğretmen öğrencinin maddi durumuna bakmadan araç gereç istiyor sürekli. Peki bu neye sebep olur? Çocuğun hırsızlık yapmasına, okula gelmek istememesine ve bu durumdan ötürü de içine kapanmasına sebep olur. Eğer bir öğretmen öğrencinin davranışı yerine onun kişiliğini eleştiriyorsa, sen şöylesin, sen böylesin, sen hiç ödev yapmıyorsun gibi, öğrencinin ya çekingen olmasına, devamında içine kapanmasına ve iletişimsizliği, öğretmen-öğrenci iletişimsizliğini pekiştirmiş olacaktır. Eğer öğrenciler arasında bir öğretmen cinsel, sosyal, ekonomik başarı durumu ve özelliklerine göre ayrım yapıyorsa, bu neyi pekiştirir? Öğrencinin öğretmene ve derse karşı nefret duygusu beslemesine ve arkadaşlar arasında ayrım yapılan öğrenciler arasında kıskançlık duygusunun pekişmesine sebep olur. Eğer öğretmen istenmeyen davranışlar üzerinde istenenden daha fazla duruyorsa, hep olumsuz özellikler üzerinde durup bunlardan vurgu yapıyorsa, çocukların bir süre sonra karşı koymasına, meydan okumasına, duygularını saklamasına ve başkalarını suçlamalarına neden olur. Eğer öğretmen bazı öğrencilerine ismiyle hitap ediyor, bazı öğrencilere de hiç hitap etmiyor. Bu durumda ne olur? Öğrenciler bir kere öğretmenden soğur. Çünkü biz hepimiz isteriz ki öğretmen bize ismimizle hitap etsin, bizi tanısın. İsmiyle hitap ettiği öğrenciye karşı kıskançlık oluşabilir. Bunlar olabilecek durumlardan bir tanesi. Ödül ve cezayı adil kullanmazsa öğretmen yine kıskançlık olur, derse karşı soğuma olur. Ana dilini iyi kullanamıyorsa bir öğretmen, argo ya da başka kelimeler kullanıyorsa çocuklara bunu pekiştirmiş olur. Çocuklar da yine öğretmeni örnek alacağı için olumsuz kelimelere örnek alıp kullanırlar. Eğer öğretmen fiziksel ceza veriyorsa, burada verdiğim mesaj şudur. Ben sizden üstünüm, fiziksel ceza veriyorum. Siz de başkasına fiziksel ceza uygulayabilirsiniz. Bu da tamamen yanlış bir davranıştır. O yüzden bunlar öğretmenin yapmaması gereken iletişimi engelleyen olumsuz tutumlardan uzun listeden birkaçıydı. Şimdi gelelim değerlendirme sorularımıza. Size birkaç değerlendirme sorumuz var. Aşağıdaki öğretmen davranışlarından hangisi öğrencide olumlu davranışların gelişmesine yardımcı olur? A. Öğretmediği konulardan sınav yapma. B. İstenmeyen davranışlar üzerinde istenenden daha fazla durma. C. İtaate alıştırmak için disiplin cezası verme. D. Öğrencileri yarıştırma. E. Öğrencilerin bireysel farklılıklarına uygun ödev verme. Sizce cevap hangisi?
Haydi şimdi gelin birlikte bakalım. Cevap E şıkkı. Öğrencilerin bireysel farklılıklarına uygun ödev verme. Diğer şıkların hepsi öğretmenin yapmaması gereken davranışlardı. Devam ediyoruz bakalım. Doğru mu yanlış mı? İnsanlar aldıkları mesajları kendi bilgi ve tecrübelerine göre algılar ve yorumlar. Bu gibi sebeplerden kaynaklanan sorunlar iletişimin teknik engellerindendir. Sizce doğru mu yanlış mı? İkinci maddemiz, öğretmenin verdiği ödevleri kontrol etmemesi çocuğun ödevlerini özenli yapmamasına sebep olabilir. Doğru mu yanlış mı? Bir diğeri, öğretmenin öğrencinin kendi ödevini yapmasında ısrar etmesi, yapılan çalışmayı değerlendirirken önce olumlu yönleri ortaya koyup çocuğu takdir etmesi, çocuğun kendine güven kazanmasını sağlayacaktır. Cevaplarımızı düşünelim. Şimdi sizinle kontrolünü yapalım. Bakalım doğru mu? Birinci şıkkımız. Şimdi burada dedik ki insanlar aldıkları mesajları kendi bilgi ve tecrübelerine göre algılarlar ve yorumlar. Bu gibi sebeplerden kaynaklanan sorunlar iletişimin kişisel engellerinden dedik. Yanlıştı. Aslında teknik engellerinden olacak. İkinci şeyimiz, öğretmenin verdiği ödevleri kontrol etmemesi çocuğun ödevleri özenle yapmamasına sebep olur. Bunu konu içinde de söylemiştik. Öğretmen verdiği ödevleri kontrol etmezse çocuk ya özenle yapmaz, ya eksik yapar ya da hiç ödevini yapmamaya başlar. Ve son olarak da öğretmenin öğrencinin kendi ödevini yapmasında ısrar etmesi ve yapılan çalışmayı değerlendirirken önce olumlu yönleri ortaya koyup çocuğu takdir etmesi çocuğun kendine güven duymasını sağlayacaktır. Bu doğruydu. Ve etkinliğimiz bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.